Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yılın Mimar Sinanlarına hazırlanıyorum. Yılın Mimar Sinanlarına güzel olmak istediğim gibi tırnaklarımın da bakımlı ve güzel olmasını istedim. Ve bunun için en doğru adrese geldim. Ee, biliyorsunuz benim elimde egzama var ve egzama bir deri hastalığı. Tırnaklarım o yüzden çok hassas ve aynı zamanda ellerim ve derim de çok hassas. Dokunduğunuzda kanayan bir elim var fakat bugün yaptığımız işlemde gram kanamadı ve ben böyle nasıl yani oldum. Çünkü dokununca kanayan bir el ve hani manikür yapılıyor, ıslak manikür ve kuru manikür yapıldı. Ona rağmen hiçbir şey olmadı. Ben bayağı bir şok oldum. Aynı zamanda o kadar temiz çalışıldı ki Nergis ablaya da buradan teşekkür ediyorum. Çok doğal ve gerçekten yaşıma uygun tırnaklarım oldu şu an. İnanılmaz güzel gözüküyor, inanılmaz parlaklar. Sürekli böyle ellerimle oynayasım geliyor. O yüzden Ela Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Instagram sayfasını aşağı linkleyeceğim. Aynı zamanda Instagram'da da onları takip edebilirsiniz. Siz de güvenilir ve güzel bakımlı tırnak istiyorsanız doğru adres.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldim.
Görüşürüz.
Ee, saat şu an on bir, yok on iki herhalde. Evet, evet saat şu an on iki. Birazcık takılırım. İşte yani kıyafetlerim falan zaten hazır. Sonra saçımı ya kuaföre gidip yaptıracağım ya da kendim evde yapacağım, bilmiyorum. Evde de yapabilirim. Ondan sonra birazcık make-up, makyaj yapacağım azıcık. Size zaten onları da çekeceğim. Şu an birazcık dinlenme, yemek falan.
Evet arkadaşlar, şu an bu tipimi hazırlıyoruz. Oy. Saçımı kırık fön yapacağım kendim. Kuaföre gidecektim fakat bir aksilik oldu, gidemeyeceğiz. Şimdi ilk olarak ben bir içeriden tarağımı getireyim. Yarım topluyorum. Geliyorum.
Geldim. Güzelce bir tarayalım. Fön makinesiyle yapacağım yine. Ay, düzleştiriciyle yapacağım. Saçımı da evde yapıyorum ben. Saçı yapmayı seviyorum. Alıyorum, doluyorum. Bırakıyorum ve mükemmel bir doku oluyor. Saçım bitti. Şimdi sprey. Oldu bence. Sıra.
Güneşte de böyle. Hazırım. Ya hazır değilim de elbisem böyle. Şu an kendimi prenses gibi hissediyorum. Ayakkabılarımda şimdi makyajımın kalanını yapayım ve sonra çantamı hazırlayacağım. Belki buraya minicik bir takı takarım. Küpe taktım. Onun dışında başka bir şey yapmayacağım. Saçlarım bozulursa da bozulsun. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şuradan alırım bir tane tokayı tuttururum. Evet arkadaşlar, ben hazırım.
Olur biter.
Rimelimi de sürdüm. Son şeylerimi de yaptım. Yani sivilcelerim kapanmıyor ama yapacak hiçbir şey yok. Doğallık. Size aynadan bir kendimi göstereyim. Arkadan <laughs> annem de. Evet. Gün ışığında daha güzel gözüküyorum çünkü karanlıkta gözaltım kapanmamış.
Hadi bakalım.
Yeah. O zaman yolda görüşürüz. Bakın annemle çok benziyoruz. Evet arkadaşlar, Zorlu'ya geldik. Kartımı aldım. Şimdi biz buradayız daha. Polis var. Mimar Sinan'ın hazırlanıyorum videosu çektim. Bence çok güzel.
Bence de.
Ve Hazal var. Bu arada e, biz Hazal'la başta çok iyi anlaşıp sonra dış etkenler yüzünden hiç anlaşamayıp şu an çok yakın anlaşan insanlar olduk. Evet, şimdi yemek.
Benim göz
Evet, biz yemek yemeye geldik.
Benim yemeğim yok, benim yemeğim Zeynep.
Later.
Biz yemeğimizi yedik. Şimdi tekrar Skyline'a gireceğiz ve orada kendi görevlerimize başlıyoruz. Evet, biz karşılamaya başladık. Birazdan kulislere geçeceğiz. Şu an saat on dokuz yirmi ve sergi alanındaki törenimiz başlıyor on dakikaya. Ondan sonra yirmi otuzda da yukarı çıkacağız.
Neredesin?
Alperen.
Teaser'ım oynarken
Nasılsın?
İyiyim, sen?
lütfen sahnenin orada bir yerde izlemeni.
Ben deyim. Sonunda Mimar Sinan gecesinde buluştuk.
Alperen çok şıksın.
Yalnız sen
Senin kibarlığın.
ve Iris. İki güzelin yanındayım. Şans.
Alper'in kibarlığı.
Aa!
Evet. O zaman biz bir gecede görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle bizi bu geceye davet ettiğiniz için müthiş bir şovla giriş yaptık biz de. Hakikaten e, çok severek yapıyoruz bu işi. Çok da yeni bir e, kısa bir zaman önce sezon finali yaptık.
E, gerçekten çok zorlu bir iş ama işin içinde sevgi olunca bence her şey daha e, mümkün oluyor. Biz çok severek yapıyoruz.
Biz için şahane bir deneyim oldu. Çünkü ben konservatuvara başlarken tek hayalim bir müzikalde oynamaktı. Sesim çok iyi değil ama bunu bir kere yaşamak <laughs> istiyordum. Ama ne yazık ki e, ülkemizde çok zor oluyor. Çok zor denk geliyoruz. O yüzden biz çok şanslı bir ekibiz.
Bana çok söyleyecek bir şey kalmadı. Gerçekten e, ekibimizin her bir bireyini muhteşem buluyoruz. Üç senedir de sahnede beraber vakit geçirmekten çok büyük keyif alıyoruz. Belli ki e, buna şahit olanlar da en az bizim kadar keyif alıyorlar. Bizi buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ama bu akşam kendi gençliğimle yüzleştim, kendi ergenliğimle. Buradaki liseliler o kadar havalı ki. Ki
Nasıl?
kendi liseli halimi düşündüm de öyle çirkin abiyeler giyerdim ki hepsi yatak örtüsüne benzerdi. Şu an bu kadar havalı olmanızla gurur duydum. Ve sanatı daha siz bu kadar küçükken destekleyen aileleriniz olmasına da çok mutlu oldum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Canlarım benim. Çünkü ben konservatuvara gitmeyi yirmi sekiz yaşında başarabilmiştim. Ee, anca annemin koca baskılarından kurtulmuştum. Ee, o zaman gidebilmiştim. Ben de alacağım ödülü şimdiden Timuçin'e ve onun gibi sektörde beni kandıran diğer ne diyeyim? <laughs>
<laughs> Nasıl? Bir dakika, burada bir şey oluyor, bir dakika.
Şimdi ben bunu stand-up'ta anlattığım için bilet satmaya devam edebilmemiz için e, burada anlatmamam gerekiyor.
Ha, ha tamam peki.
Merak edenleri sahneye bekliyoruz. Timuçin'in bana yaptığı... E, <laughs> keşke konuşabilsem.
Birisini en azından azıcık bir...
Yok, kandırıldım. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Ya Timi mi kandırdı seni?
Tabii ki Timuçin'i böyle görmeyin arkadaşlar.
Timi?
Melek yüzlü bir şeytandır. Ee, buradaki diğer liseli arkadaşlarımız da meslek hayatına atıldığında lütfen Timuçin'le karşılaşmasınlar. <laughs> Timuçin, Timuçin bu sektörün kara yüzüdür arkadaşlar.
Timi?
Timuçin'den uzak durun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Buraya gelir misin Timi? Ben yıllarca Timi'yi arkadaşım, meslektaşım diye böyle...
Yo, çok tatlıdır. Benim de tecrübe kazanmama sebep oldu.
Ne gibi tecrübe? Timi
Gözümün açılmasına ve bir daha kandırılmamama sebep oldu. Çok teşekkür ediyorum. Bu sektörde senin gibilerden çok korunuyorum.
Ee,
Çok teşekkür ederim. Gel ödülümüzü beraber alalım. Sen bunu hak ediyorsun.
gel, gel, gel.
Gel.
Ben anlamadım ama bir gidelim bir Yasemin'e de bir ne olduğunu anlayalım.
Timuçin, Timuçin benim için çok kıymetlidir. Bence ben de onun için kıymetliyim. Bu sektörde e, beni ilk kandıran, ilk, ilk Timuçin kandırmıştır.
Bir ya, Timi şu, en azından bir cümle. Bir cümle. Yasemin bir cümle, neyi kandırdı?
Timuçin beni Güldür Güldür, e, Güldür Güldür programına sokma vaadiyle e, bir gündüz kuşağı programına çıkmaya ikna etmiştir.
Ama bu programda Yasemin Hanım'ın ilk televizyon programıdır.
Tabii. İlk rezil olduğum programdır.
Evet. Sonra?
Bunların e, hepsi Timuçin'in sayesinde olmuştur. E, Timuçin'den sonra rezil olmaktan artık korkmuyorum. E, öyle bir dibe battım ki bir daha bu kadar batamayacağım için. Çok rahat bir şekilde espri yapıyorum.
Buyurun efendim. Yasemin özür diliyor. Evet.
Ama Timuçin bir şey söyleyeceğim. Bu kadar büyüyeceğimi bekliyor muydun? Dürüst ol.
Yani biliyor olabilseydim böyle olmazdı zaten. <laughs>
Çok kıymetli günlerdi benim için. Çok toydum. Ee, dediğim gibi buradaki şimdiden meslektaşlarım, sizinle hepinizle tanıştığım için çok mutluyum. Çok memnun oldum. Sizin yaşınızda ben İlhan Mansız'a hayrandım. Ee, bir Beşiktaşlı olarak sizin e, sizin bana hayran oluşunuz daha umut vaat ediyor. <laughs> Çünkü İlhan Mansız futbolu bıraktı. Benim üzerime hayal kurmaya devam edin. Uzun soluklu bir motivasyon olacaktır. Çok teşekkür ederim.
Kocaman alkışlar Yasemin Sakal.
Çok teşekkür. O devamlı kızan bir hoca var. Ona da pozumuzu verelim. Çok agresif.
Kocaman alkışlar Yasemin Sakal.
Çok teşekkür. O devamlı kızan bir hoca var. Ona da pozumuzu verelim. Çok agresif.
Gel. Amine hocamız evet. Buraya, ama burada ama burada Amine hocamız.
Bu Amine Hoca kimler?
Çocukluğumdan beri hep Mimar Sinanlı olmayı hayal etmişimdir. Ee, ama bir şekilde öyle gelişmedi. YouTube'dan ünlü oldum ama yine de çok isterdim Mimar Sinanlı olmayı. Bugün de bana bunu tattırdığınız için inanılmaz anlamlı bir gün, çok mutluyum.
Ama bu gençler beni bugün umudum oldu. Çünkü birkaç gündür moralim bozuktu. Ve sizleri görünce dedim ki işte geleceğin sanatçıları değil, onlar olmuş sanatçı.
Benim bireysel anlamda ilk ödülüm.
Ne kadar güzel değil mi?
Yani.
Evet arkadaşlar, ben yoğunluktan ve yorgunluktan videoyu kapatmayı unuttum. Çok güzel bir ödül töreniydi. Ben aynı zamanda hem ödül töreninde yer aldım ve kuliste yer aldım. O yüzden size çok çekemedim. Annemin çektiği görüntüleri koydum. Kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.